Sen sevdin ya burayı. Arkadaşlara söyleyeyim de bir yatak atsınlar, hep kal.
Ben sana daha gelme demedim mi Yamaç?
Demedim.
Doğru. Sana demedim. Ee, ne yaptın?
İyi.
Konuştuklarımızı. İşler daha içinden çıkılmaz bir hal aldı mı?
Almaya başladı evet.
Çukur adamız.
Döndüm.
Ya Yamaç, adliyeden çıkarken bizimkileri gördüm de iyiler mi?
İyiler.
Yamaç'ın tipe bak ya.
Saadet göndermiş. Medet getirecekti de. Birincisi Medet zaten sokamaz.
Sokamazdım.
İkincisi sen kendini çağırmadıkça görüşe çıkmıyormuşsun. Neden buradasın Salih?
Hiç işte bildiğin gibi. Böyle ormanda yürüyorduk. Bir takım kurşun yemiş adamlar denk geldi. Onlar da bizden bilindi.
Beraat ettiniz ya o işten.
Ha, doğrusu da oydu zaten. Hayır arkadaş sen hobi olarak yine kurşun ye. Neden bizim üzerimize kalıyorsun değil mi?
Sonrasını soruyorum. Müdüre kafa atmışsın tahliye olurken.
Ben çıkamam.
Kalacaksın yani.
Kalacağım.
Tamam. İyi ya madem kalmak istiyorsan kal. En azından İstanbul'u aldıralım.
Hayır. İyiyim ben burada. Havası güzel, suyu güzel, meyveleri.
Adı ne?
İnsan babasına doymazmış. Ben hiç doyamadım Yamaç. Neden beni bana bırakmıyorsun? Neden bırakmıyorsun? Ben halledeyim. Ben vurdum diyormuş. Ölürken acıdan toprağa avuçluyordu diyormuş. Aslan. O burada Yamaç. Babamızın katili. Burnumun dibinde. Nefes alıp verişini duyuyorum. Ah, yüzünü göremedim daha. Ulaşmak nasip olmadı ama ulaşacağım. Ben sabırlı adamımdır. Bilirsin.
Emin misin?
O ne demek? Ben vurdum demiş işte. Ne diyormuş?
Ya o değilse? Ya başkasıysa?
Emre'yi de öldürdü. Oysa o. Başkası da başkası. Ben babamızın katilini bulacağım. Babamızın katilini bulup onun canını alacağım Yamaç.
Eyvallah. Bul. Bul bul. Bul ve acısına son ver.
İyi ki bir yalnız bırak dedik Medet. He Medet he.
Abim geleyim mi?
Gelme. Ben sana haber vereceğim dedim, bekle.
Tamam abi.
Ne bela kuvvet ya.
Bir ay doğar ilk akşamdan geceden, neydem neydem geceden. Şavkı vurur pencereden, bacadan, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Uykusuz mu kaldın dünkü geceden, neydem neydem geceden? Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar haramı, açma yaramı, perişanım ben. Yüce dağ başından aşırdın beni, neydem neydem yar beni. Tükenmez dertlere düşürdün beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Madem soysuz göğünün bende yoğudu, neydem neydem yoğudu.
Niye doğru yoldan şaşırdın beni? Dağlar kışımış, yolcum üşümüş, perişanım ben. Niye doğru yoldan şaşırdın beni? Dağlar karamı, açma yaramı, nasıl edem ben? Aşağıdan gelir eli boş değil, neydem neydem boş değil. Söylerim söylerim gönlüm hoş değil, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Bir güzeli bir çirkine vermişler, neydem neydem vermişler. Baş yastığı kendisine eş değil, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Baş yastığı kendisine eş değil, dağlar karamı, açma yaramı, perişanım ben.
Ben süreydim abi.
Ya hadi Medet hadi. Oynama şu koltuklarla, oynama ya. Ay Medet ay al.
Abi boyum kısa ya, o yüzden.
Aa, kısa kısa. Sen neyin var?
Abi ben tam gider ayak bir şeyler duydum da. Mahallede yani.
Mahallenin başındakiler mahalleye yeter Medet. Hele benim rock'n'rollcu kardeşim her şeyi çözer. Sen merak etme, bizim işimiz başka.
Ama abi.
Medet.
Damat! Plan değişti. Aa, sen buraya gelmiyorsun. E şöyle yapıyoruz. Bana silah gönder.
Ne yapayım?
Ulan silah gönder bana silah.
Abi olmaz ki öyle.
Ulan olur, beni bağırtırma. Ben sana üç deyince tamam mı? Bir. İki. Üç. At. At at.
Al işte abi, oldu mu ya?
Olmadı damat.
Olmaz işte.
Hadi lan, nerede kaldınız çabuk.
<laughs> Yanıyor burası, itfaiye çağırın. Gözlerim kamaştı, güzellikler yarıştı. Kobra Murat Cansever, D J Yılmaz buluştu.
Geliyor geliyor, havalı geliyor. Güzeli dillere destan, bakın kim geliyor. Milyonlar, trilyonlar değerinde havası var. Soyu sopu belli onun, arkasında paşa paşası var. Milyonlar, trilyonlar değerinde havası var.
Delasun! Vartolu abi!
Soyu sopu belli onun, arkasında
Aslanım benim!
Hala iki mermim var Cumali Koçovalı.
paşası var.
Emmimizi çukurumuzun hastanesine bir an evvel. Haydi bakalım. Hadi oğlum, hadi aslanım. Çabuk, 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 çabuk.
Bekle, bekle, bekle. Bekle oğlum, Cumali abi bekle.
Ben bir yere gitmiyorum.
Ha oğlum e, sen git hastaneye söyle. Morgda bir kişilik yer açsınlar Cumali abi için ya. Ne gitmiyorsun, yürü hadi.
Selim'e pusu kurdular. Ben kardeşime gideceğim.
Abi. Tamam tamam sen bana söyle. Selim'in yeri nerede biliyor musun?
Şenol. Şenol biliyor, Şenol biliyor.
Tamam ben halledeceğim sana söz. Hadi yürü. Hadi abi hadi.
Sen, aa, hastaneye olmaz. Baytar Selami amca, hastaneye değil.
Hadi Baytar Selami'ye.
Vartolu. Hapishane mevzusunu unuttum zannetme, onu konuşacağız.
Sen bir sağ kal da sonra konuşuruz. Hadi hızlı. Haydi. Haydi Selim'e, kardeşime.
Abi.
Ne?
Ya bu gelmeyeydi ya.
Ya başlatma şimdi Medet. Önce tekne sonra araba haydi.
Ecevit. Ne kadar dayanabiliriz? Abi bu elimizdekiler de fazla dayanmaz.
Hadi oğlum aç şunu ya. Hadi aç şunu.
Allah. Ya yavaş kullansana şunu kardeşim be.
Gel buyur Medet, gel kullan sen. Ben engel olmayayım sana, tutmayayım seni.
Ya abi bırakaydı ben kullanırdım ya. İçimiz dışımıza çıktı burada. Çek şunu çek. Sıkıştık burada be.
Ya vurup durma sana be. Kaza yapacağım.
Medet. Rahat dur rahat. Kaza yaparsak hep beraber yapacağız. Celasun ölürse sen de ölmüş sayılıyorsun anlayacağın.
Anladım abi. Bir dahakine ben kullanacağım ama.
Aha bir tur veririm binersin. Celasun yavaşla bakayım sen. Kuş cıvıltıları duyulmaya başladı.
Tamam abi basıyorum.
Yok oğlum yok, sağa çek sen sağa.
Abi basacağım, yetişeceğim, daha var içim.
Celasun sağa çek dedim mi sağa çek.
Allah Allah.
Abi ne yapıyoruz?
Şşş. Şşş. Bir. İki. Yirmi, yirmi bir kişi falanlar. Dur bakayım. Sıkanlar düşmanlar. Bunlar bizimkiler. Ulan herhalde birini vurdu ya bizimki. Aferin lan.
Abi hepsi bahçede mi?
Ha, bahçedeler Celasun. Bazıları kaban giymiş. Birkaç tane ateşli genç ise çatışmaya ceketle katılıyorlar. Bunlardan üç tanesi Adana Yüreğir, iki tanesi Adana Kozan bölgesinden. Ne bileyim ben Celasun ya. Ali Çamuyum ben. Adamları saydık işte, Allah Allah.
Allah Allah.
Tamam beyler, şimdi plan yapıyoruz. Plan şu. Ön kapıdan dalıyoruz, Allah ne verdiyse sıkıyoruz.
Ha? Abi çok güzel plan. Çok güzel plan. Ben çok saygı duyuyorum. Ama biz üç kişiyiz, onlar yirmi kişi. Biraz da onu düşünüyorum.
Abi dur dur. Dur sağ olasın. Hadi git devam. Yetiştin mi?
Üç değil, dört. Ayrıca yetişkin bir yamaç Koçovalı on dört kaplan gücündedir. Yeter de artarız bile evvelallah. Hadi.
Yaralı kaplan.
Şey misin lan?
İyi iyi bir şey yok.
Dayanın oğlum dayanın. Bastır iyice. Abi bunlar gelmeye devam ediyor. Bitmiyor abi bunlar.
Dur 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 dur. Bana da öğret, ben de öğreneyim.
Ladies and gentlemen'lar.
Minneler.
Ladies and gentlemen'lar.
Mineler.
Gentlemen'lar.
Abi atıyorlar hala ama...
Bize değil bu.
Burada kalın. Arka tarafa çıkıyorum ben. Kal burada. Yaralılarla ilgilen.
Hadi Selimciğim, hadi canım. Boş durmayalım hadi.
Hızını alamadın bana da mı sıkacaktın?
Sana sıkmak için bir sebebim yok babamın oğlu. Onu olunca düşünürüz.
Olacağına eminsin yani.
Yok canım. Biz kim, emin olmak kim? Ama olmaz da demiyorum.
Ben de.
Beyler! Hadi içeri gelin, yaralılar var. Bitti burası, hadi.